Hollanda'ya mı gidiyor bu mallar Nusret Ağa?
Müşterisi hazır.
Ben başka şeyler duydum ama.
Ne duydun?
Burada da atıyormuşsun. Bak biz de melek değiliz. Kumar bizde. Kaçakçılık bizde. Kara para aklama işi bizde. Gece hayatı desen o da bizde. Ama hiçbir yetim uyuşturucu işine bulaşmaz. Ben sadece çok parası olanlara kumar oynatırım. Öyle gidip de liselere tezgah açmam. Gencecik insanları zehirlemem. Yuvaları yıkmam. Kötü biriyim. Eyvallah. Ama pislik değilim.